Merhaba herkese, güzel bir gün olsun, keyifli öğrenmeler olsun. Bugün yaratıcı drama ve öğrenme arasındaki ilişkiye bakacağız. Yaratıcı dramanın neliği üzerine konuşacağız. Umarım herkese katkı sağlar. Yaratıcı drama uzun yıllardır oldukça bilinen, yaygın, böyle neredeyse her derde deva gibi sunulan hem bir disiplin hem bir yöntem. İki açıdan da ele almaya çalışacağım. Ama genel olarak nedir? Aslında şöyle başlamam daha iyi olur, ne değildir? Yaratıcı drama tiyatro değildir ama tiyatrodan çok beslenen bir alandır, kardeş alandır, onun tekniklerini çok kullanan bir alandır ama tiyatro değildir. Yaratıcı drama oyun değildir. Özellikle başlangıçta buz kırıcı ve farklı amaçlarla oyunlardan, geleneksel çocuk oyunları kendi ürettiklerimizden çok faydalanırız. Ama sadece oyun oynamak değildir. O zaman oyun pedagojisi ya da oyun temelli öğrenme olur. Yaratıcı drama gösteri yapmak değildir. Burası da başlı başına bir buluşmanın konusu belki de. Performans odaklı değildir çünkü yaratıcı dramada sonuç değil, süreç bizim için önemlidir. Süreçte neler yaşadığı, neleri duyumsadığı, alımladığı önemlidir. Birazdan açacağım bu kısmını da. Dolayısıyla yaratıcı drama hem yöntem hem disiplindir. Kabaca şöyle ifade edebiliriz. Yaratıcı drama yapmak için bir gruba ihtiyacımız var. En az 2 kişilik olabilir. Ama biz böyle bir arada olmayı, kalabalığı sevdiğimiz için ortalama 20-25 kişilik gruplar yaygın olarak tabii ki çalışılan kurumun koşullarına göre değişiyor. Grubun yaşantıları, grup üyelerinin yaşantıları devrededir. Çünkü farklı roller üstleniriz ve o rolleri ete kemiğe büründürmek için yaşantılarımız, okuduğumuz kitaplar, filmler, gördüğümüz insanlar devreye girer. Grupla, grup üyelerinin yaşantılarından yola çıkarak rol oynama ve doğaçlama teknikleriyle yapılan canlandırmaları kapsar yaratıcı drama. Az evvel ne değildir konuşurken de söylemiştim. Oyundan ayrılan en büyük kısmı da budur. Rol oynama ve doğaçlama yoksa bir süreçte o sürecin yaratıcı drama olduğundan söz edemeyiz. Oyunlar çok ilgisini çekiyor çocukların çünkü dramatik kurgusu sağlam ya da yetişkinlerin de öyle. Drama yaşantısıyla ilk defa karşılaşan yetişkinlerin genellikle geri bildirimi şöyle olur: çocukluğuma döndüm, çok özgür hissettim. Bu anda tüm gerçek dünyayla ilişkilerimi, derdimi, tasamı unuttum. Bu geri bildirimleri sıklıkla duyarız. Nedeni de oluşturduğumuz kurgusal yaşamın etkisiyle ilgilidir aslında.
Bir tür o kurgusal yaşam dediğimiz şey bize farklı pencerelerden bakma, bir durumu değerlendirme şansı verir. Çünkü başlangıçta isterseniz bir fotoğraf, bir öykünün, masalın kesiti ya da tamamı ya da sizin sunacağınız bizim dramatik durum dediğimiz bir şeye ihtiyaç duyarız. Onunla başlarız. Yani buz kırıcı, o grubun etkileşimini, iletişimini sağlayan ısınma, oyun, hazırlık çalışmalarının ardından canlandırma aşamasına geçilir. Burayı yapılandırırken de dramatik kurgunun bileşenleri bizim yol haritamızı oluşturur. Çünkü dramatik bir öğrenme söz konusu. Dramatik kavramına da değinsem çok iyi olacak. Notumu alıyorum şimdi. Dramatik kurgunun bileşenlerinden önce. Dramatik deyince sıklıkla aklımıza acıklı, üzüntülü şey gelir. Özellikle böyle ulusal medyada da böyle can yakıcı olaylar, dramatik bir şey yaşandı diye anlatılır. Bu yanlış değildir ama tam anlamıyla açıklayıcı değildir. Çok mutlu olduğumuz bir anda dramatiktir bizim için. Dramatiği şöyle ifade edebilirim. Bireyi eyleme eylemeye geçiren, bir şey düşünmeden, söz söylemeden, harekete geçmeden duramayacak gibi harekete geçiren şey diye ifade edebilirim. Cümlem biraz düşük oldu ama heyecandan olacak o kadar. Örneğin size yapılan sürpriz bir doğum günü partisi de çok dramatiktir. Ya da hiç gelmesini ummadığınız birinin çat kapı evinize gelmesi, çok sevdiğiniz birisi. O anda duygularınızı ya da uzun süredir dinlemediğiniz bir şarkıyı dinlemek, onun sizde oluşturduğu duygular da çok dramatiktir. Yani sadece üzüntülü demek değildir. Bizi harekete geçirecek, ya düşündürecek, ya söz söyletecek, ya eyleme geçirecek bir şeye ihtiyaç duyarız yaratıcı dramada. Genellikle sertifika programlarında da çok görev aldım eğitmen eğitimlerinde. Planlama yaptığında lider adaylarımız hep şey diyorduk, bunun dramatik yapısı zayıf kalmış. Nasıl güçlendirebiliriz dramatik yapısını? Gerçekten öğrenenlerin, katılımcıların harekete geçmesini sağlayacak, onları yeni öğrenmelerle buluşturacak şey için dramatik kurgunun bileşenlerine başvuruyoruz. Bunlardan ilki rol. Rol bizim için çok önemli. Diğer benzeyen alanlarla ayıran kısmı da rol. Farklı rollerden bakarız. Neyse sizin ele almak istediğiniz konunuz, onlara rol, diyelim ki okulda geçen bir durumu değerlendireceksiniz. İşte iki çocuk birbirine zarar vermiş, itiş kakış yapmış, velisi okula görüşmeye gelmiş, anne ya da baba, öğretmen Yönetici, çocuk, veli pek çok rol var burada. Belki de yan sınıfın öğretmeni devreye girecek. Belki de okulun görevlisi devreye girecek. Şimdi iki çocuğun tartışması anlık bizim için dramatik bir durumsa bu durumu değerlendirmek, problem çözmeyi, strateji planlamayı yapmak için farklı rolleri devreye koyarız. Ve tüm katılımcılar bu rolleri olabildiğince deneyimler. Böylesi bir olay hepimizin başına gelmiş olabilir. Kendi yaşantım, çünkü gerçek yaşamdan başlangıçta da söylediğim gibi grup üyelerinin yaşantılarından yola çıkarak diyoruz ya, bu durum çok olası gelmemiz. Doğrudan şunu yapıldığını görüyorum ve bunun kırmızı çizgi olduğunu da ifade etmek istiyorum. İşte okulda yaşadığınız bir problemi ifade edin dedik diyelim ki katılımcılara. Onlar da böylesi bir olay anlattı. İşte öğretmenlik yapıyorum, iki çocuk dövüştü, annesi okula geldi, biz onunla tartıştık. Şimdi kırmızı çizgi tam burada devreye giriyor. Onun altından nasıl bir travma çıkacağını bilmiyoruz. Diğer alanımız psikolojik danışmanlık, psikologluk bile olsa biz diyoruz ki bu psikolojinin işi. Fakat biz benzer bir durumu farklı roller üzerinden ele alabiliriz. Bu bir başka somut örneği de şu olabilir. Çocukluğunuzda oynadığınız oyunları anımsayın. Hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor değil mi? Hani böyle bir oyun oturumu yaptınız ve bunları konuşmak istiyorsunuz. Fakat şeyi bilmiyoruz, saklambaç oynarken başına bir şey geldi mi ya da başka bir oyunda dışlandı mı? Doğrudan kendi yaşantısını söylediğimizde bireyin onun herhangi bir olumsuz anısını, travmasını tetiklerse bu artık başka bir alana giriyor. Fakat şunu derseniz, işte Anadolu'nun en işte güneydoğusunda, batısında bir köyde, o köyün okulunun bahçesinde hangi oyunlar oynanır sizce dediğimizde gene kendi çocukluğunda <clears throat> oynadığı oyunları söyleyecek ama o doğrudan kendi yaşantısı olmayacak. Buna da rolün koruması diyoruz. Rol bizi korur. Başka bir rolden. Orada da hüzünlenebiliriz, ağlayabiliriz. Onun için de şöyle bir önlem önerimiz var dramayla ilgilenenlere, drama eğitmenlerine, liderlerine. Gerçek yaşamda anımsatacak bazı işte istismar, taciz, tecavüz, şiddet gibi konuları ele alırken rolü çok iyi betimlemeli, o rolle katılımcıların ilişkisini iyi kurmalı ve onların rolün korumasından faydalanacağı biçimde yapılandırmalısınız diyoruz. Elbette bu konular ele alınabilir ama titizlikle ele alınmalıdır. Rolden sonra dramatik gerilim dediğimiz bir şey var. Bu çatışmayı sağlayan bir şey. İşte şöyle bir dramatik durum verirsek eğer, iki çocuk kavga etti, velileri okula geldi, öğretmene kızdılar, öğretmen özür diledi, velileri yatıştırdı, bitti. Yani en fazla dramatizasyon yapılabilir birebir olduğunda. Ama onun yerine iki veli okula aynı anda geldi, o arada Kavga eden çocuklar tam veliler geldiği anda yeniden kavga etmeye başladılar. Bu dramatik gerilimi güçlendiren bir şey, çatışmayı güçlendiren bir şey ve bizim o meseleyi gerçek yaşamda yaşasak gerçekten çok talihsiz bir durum ki başımıza da gelmiştir. Benim de uzun süren eğitim meslek hayatım boyunca pek çok kez benzer durumlarla karşılaştım. Şimdi böylesi bir durumda gerçek yaşamdakinin aynısını yaşıyoruz ama gerçek yaşamdaki bedeli ödemeden çok güzel bir deneyim geçirmiş oluyoruz ve drama adına da öğrenme dediğimiz şey tam burada başlıyor. Gerçek yaşamın provası diyoruz. Hatta ben ta kendisidir diyorum. Eğer daha gerçekçi, hani fantastik kurgularla da çalışabilirsiniz, mitolojiyle, masallarla ama sosyodramatik konuları ele aldığınızda birebir gerçek yaşamı deneyimlemiş oluyoruz orada. Rollerimiz belli: anne, öğretmen, baba, müdür, çocuk, diğer çocuk. Gerilimimiz belli. Zaten sınıftaki bu şiddet nedeniyle bir sorun yaşıyoruz ve bu sorunu konuşmaya geldiklerinde aynı sorun bir daha başlıyor. Bunu canlandırdığımızı düşünelim. Ve arkasından zaman giriyor. Bu ne zaman? Belki okulun açıldığı ilk hafta dersek başka bir çatışmaya götürüyor bizi. Okulun son haftası dersek başka bir şey. İlk haftası olduğunda henüz veli öğretmene güvenmiyor çünkü tanımıyor. Belki okula dair kaygıları var. Çocuğun uyum süreci, bir de okulda dayak yiyorsa çocuk. O zaman başka bir şeye götürüyor bizi. Ama sene sonu dediğimizde artık öğretmen çocukları tanıyor, veli, yani rolün ve kurgunun alt metnini rahatlıkla doldurtuyor zaman bize. Ya da sabah sabah daha, yani çocuklar okula geldiği anda bu durumu yaşıyoruz ya da akşamüstü yaşıyoruz. Yani gün içindeki saatlerde de başka etkileri oluyor. Dolayısıyla zaman bizim kurgumuzu güçlendiren bir şey oluyor. Bir başkası mekan olabilir. İşte bu durumu okul bahçesinde yaşamak başka bir şey, sınıfta yaşamak başka bir şey, okulun girişinde bir sürü çocuğun arasında, velinin arasında yaşamak başka bir şey. Ya da geziye götürdünüz ve böyle iyi yönetmeniz gereken bir yerdesiniz. Diyelim ki topluca çocukları karşıdan karşıya geçireceksiniz ve veliler uzaktan sizi gözlemliyor. Bu olay yaşanıyor. Başka bir şey. Yani tek bir durumumuz var ama biz zamanı, mekanı değiştirerek daha da devam ediyor ama bunlar başlangıç için yeterli oluyor. Atmosfer dediğimiz bir şey var. Tüm bunların oluşturduğu beden dili var. Özellikle çatışma dediğimizde hep katılımcılarımızın ve bizlerin aklına gelen şu olur: işte böyle güçlü tartışmak, sesini baskın çıkarmak, daha çok konuşmak. Oysa düşünün, beden dili, o hareket dediğimiz şey, veli okula bu durumu konuşmak için geliyor, öğretmen çocuklara müdahale etmeye çalışıyor, veli de kollarını bağlamış böyle pis pis size bakıyor. Hiçbir şey söylemesine gerek yok. O kadar güçlü bir çatışma sunuyor ki bu durum size.
Diğer veli ona bakıyor, okul müdürü yanında ve hepsi onu izliyorlar. Bir öğretmen olarak bu durumu çözmeye çalışıyor. Bu kadar gözlem altındayken, gözler altındayken. Ya da sembol dediğimiz bir başka şey var, dramatik kurgunun bileşenlerinden. Burada da diyelim ki bu çatışmanın nedeni, sembolize edilecek şey bir kalem, bir sınıf aracı ve onu devreye sokmak orada. Yani kalemi birbirlerinin elinden çekişirken çat diye kalemin kırılması gibi. Tüm bunlar yaratıcı dramayı güçlü bir biçimde öğrenmeye götürmek için kullandığımız bileşenler, dramatik kurgunun bileşenleri. Başlangıçta özellikle yaratıcı drama ne değildir'i anlatmaya çalıştım. Çünkü özellikle değer aktarımı, değer oluşturma konusunda da çok etkili bir şey. Sadece oyunları oynarsak onun başka bir yapılandırması var. Tiyatro olursa bir metni ezberleyip oyuncu olarak girmeniz gerekiyor. Ama yaratıcı dramada örneğin siz veli rolünü üstlendiniz az evvelki örnekte olduğu gibi. Bu rolde çok böyle saygısız, çok saldırgan, dinlemeyen, anlamayan bir rol yapıyorsunuz, rolü canlandırıyorsunuz. Bu da çok olası ya da çok sessiz kalan, hiçbir şey söylemeyen, hakkını savunamayan, diğer veliden de fırçalanan bir rolü de üstleniyorsunuz. Yani yüzlerce, binlerce seçeneğiniz var hangi tutumu üstleneceğinize dair. Dramanın öğrenmeye etkisi de tam burada devreye giriyor. Bu tutumları kendi bilgi dağarcığınızdan, işte izlediğiniz bir filmden, çevrenizdeki insanlardan, yani yaşantılarınızdan seçiyorsunuz. Böyle önünüzde katalog gibi bir şey var. Bu çok seçenekli katalogdan neden işte çok saldırgan veli tutumunu seçtim sorusunu eğer katılımcı ya da çok sessiz kalan, hakkını arayamayan veli tutumunu seçtim sorusunu kendine sormaya başladığında, gerçek yaşamda da olsa ben böyle bir tutumu seçerdim, yoksa bunu deneyimlemek istedim. Drama madem bana böyle bedelsiz bir deneyim olanağı sunuyor. Yani çok saldırganım, normalde olsa bunda işte nabzım artacak, nabız, kalp çarpıntım artacak, belki kavga edeceğiz, fiziksel olarak zarar göreceğim, ruhsal olarak zarar göreceğim. Böyle bir şansı var. Bu aradaki rolde mi böyle davrandım, gerçekte de mi böyle davranırım sorgulaması, yordaması sizin değerlerinizi gözden geçirmenize neden oluyor ve öğrenmeye başlıyorsunuz. Yaratıcı dramanın bu tarafını çok seviyorum. Ya da işte bulunduğunuz sosyal çevreniz homojen bir sosyal çevre. Eğitim düzeyleri aynı, sosyoekonomik düzeyi aynı. Ama farklı bir sınıftan, alt sınıftan ya da üst sınıftan birinin gözünden bir duruma bakmak gene çok büyük bir deneyim zenginliği oluyor bizler için.
Bunun yanı sıra biraz da şundan söz etmem iyi olacak galiba. Yaratıcı dramaya hani sık gelen sorulardan diye tahmin ediyorum. Yaratıcı dramayı hangi yaşta başlamalıyız ve süresi ne kadar olur gibi bir soruya yanıt vermek istiyorum. Yaratıcı dramaya hani 3 yaştan itibaren başlayabiliriz ama daha çok oyunsu süreç gibi kalır. Tam anlamıyla bu rollerden bakma meselesi söz konusu olmaz. Çünkü hani 3 yaşında bir çocuğun yaşantısı, biriktirdikleri ne kadar olabilir tahmin edersiniz. Ama mış gibi yapmak, o oyunsu süreci onlara almak, işte elimizdeki bir kalemi çay kaşığı gibi kullanmak ya da bir tahta sopayı atmış gibi kullanmak, araba direksiyonu gibi kullanmak çocukların hayal gücünü, yaratıcılığını çok geliştiren bir şey. 4-5 yaştan sonra, özellikle 5 yaştan sonra süreçsel, uzman mantosu gibi yaklaşımlarını da <clears throat> kullanarak rahatlıkla çocuklarla çalışabilirsiniz. Onun dışında artı diyerek devam edebiliriz bu kısmı. Söz etmişken süreçsel drama ve uzman mantosu yaklaşımlarından da biraz bahsetmek isterim. Süreçsel drama gene bir ön metinden yola çıkarak az evvel söylediğim gibi farklı durumlara bakmayı sağlayan, kendi teknikleri olan sıcak sandalye, rol koridoru, onun dışında bölünmüş ekran gibi pek çok 70-80 tane belki daha fazla tekniği kullanabilmenize olanak sağlayan bir yaklaşım. Dorothy Heathcote'un başlangıcını yaptığı yaklaşımlardan birisi. Bunun da bir başlangıcı ve sonu olmuyor. Örneğin bu meseleyi ele aldığımızda okuldaki çocukların tartışması, birbirine zarar vermesi meselesi, o andan başladık. Bunun öncesine de gidebiliriz. Zamanı tanımlarken söylemiştim ya, sene sonuysa sene başından itibaren neler oldu? O şiddet eğilimi gösteren çocuk hep mi böyleydi? İlk defa ne zaman gösterdi? Bunların her birini canlandırarak ailesinin yapısına bakabiliriz. Nasıl bir çocuktu? Ailede yapı nasıl? Şiddeti öğrendi mi? Sosyal öğrenmeyle mi oldu? Aile kültüründen mi geliyor? O ele aldığınız amacınızı, problem durumunu çok yönlü anlamlandırmanıza zemin hazırlayan, çok olanak sunan bir yaklaşım. Bir başkası, benim sıklıkla başvurduğum iki yaklaşım olduğu için onlardan söz etmek istedim. Uzman mantosu. Uzman mantosunda da somutta bir örnekle anlatmam daha iyi olur. Belki daha çok katkı sağlar. David Davis'in atölyelerinden öğrendim uzman mantosunu.
Bir işletme kuruyorsunuz ve o işletmenin kuruluşunda farklı uzmanlar rolüyle görev alıyorsunuz. David Davis, Çağdaş Drama Derneği'nin düzenlediği uluslararası kongrelerde Hatay'da sanırım 2018 yılında yapmıştı bu atölyeyi. Bize bir otel kurdurdu ve biz otelin bölümlerini tasarladık önce. İşte yiyecek, içecek, eğlence bölümü, kat hizmetleri. Önce kağıtlarda bunları çizdik. Hatta bunun öncesinde de o kurumsal kimlik ve bütünlüğü aktarmak için otelin adına karar verdik, renklerine karar verdik, logosuna karar verdik. Ardından işte otelin bölümleri küçük gruplarla, maliyeti ne kadar, nasıl bir dekorasyon olacak, kaç kişi çalışacak. Şimdi buraya kadar bile hemen hemen tüm dersleri ya da gelişim alanlarını devreye sokabileceğiniz öğrenmeler söz konusu oluyor. Matematik işin içinde, fiziği, kimyası, tasarımı, pek çok şeyi. Sonra bunu tüm mekana çizdik, yaptık. Yani bantları kullandık, eşyaları kullandık. Biz o oteli ete kemiğe büründürmüş olduk. Ardından bir problem durumuyla gelmeniz gerekiyor. İstemci diye kendi argümanı ve terimleri var uzman mantosunun. Bize bir telgraf geldi ve İngiltere'den otelimizin açılışı için hazırdık artık. Her şeysi tamamdı. İngiltere'den 75 tane farklı alanlarda gereksinimi olan, engeli olan ve yanında refakatçileri olan bir grup otelimizde kalmak istiyor. Biz hepimiz işte öğretmeniz, drama eğitmeniyiz falan. Oteli tasarlarken hiç engellileri düşünmediğimizi fark ettik. Ne tekerlekli sandalyeyi, ne işitme, görme ve bu böyle tokat etkisi yaratan bir öğrenmeydi hepimiz açısından. Yani baştan eğer liderimiz bize deseydi ki bir otel yapın ama engellileri unutmayın, sanıyorum bu kadar etkisi olmazdı. Şimdi her gittiğim yeni mekana, her sektöre bu gözle bakıyorum. Hepimiz çok duyarlıyız bu konuda ama duyarlı olmak biraz üstten bakış gibi de oluyor. Uyumlu düşünemediğimizi fark ettik ve yeniden tüm oteli özel gereksinimli bireylere yönelik, her türlü özel gereksinimi de kapsayacak biçimde tasarlamış olduk. Şimdi dramanın bu zenginliklerini görünce ve tüm gelişim alanlarını devreye sokan, tüm öğrenme stillerini kapsayan, yani kimi kinestetik öğrenir, kimi görsel, kimi... Biz bir drama oturumunda her türlü öğrenme stiline, her türlü zeka tipine uygun bir oturum planlayabiliyoruz. Dolayısıyla herkesin süreçte özgür hissetmesi, kendini rahatlıkla ifade etmesi için çok güzel olanak oluyor. Onun dışında tabii ki bireyin elinde. Toplamda da galiba şunu söyleyebilirim. Genel olarak bir farkındalık eğitimdir drama. Bu bireye bağlıdır. Herkesin yolculuğu, öğrenme yolculuğu farklı farklıdır. Ben genellikle yaratıcı drama oturumlarımda farkındalık oluşturmaya yönelik sorular hazırlayarak geliyorum. İşte deniyoruz, canlandırıyoruz, oynuyoruz, tartışıyoruz, tekrar canlandırıyoruz o tartışmalardan sonra ve havaya bu farkındalık sorularını atıyorum. Ve katılımcılarıma diyorum ki bu soruları bazılarınız bu oturum boyunca indirecek ve yanıtlayacak kendi kendine. Bazılarınız belki bir ay, 3 ay, bir yıl sonra. Bazı soruları da bazılarınız hiç indirmeyecek, o havada kalacak. Çünkü her birimizin öğrenme yolculuğu, öğrenme biçimi farklı farklı. Diliyorum böyle fark etmeye, bir arada huzurla, güvenle, mutlulukla yaşamaya yönelik bolca farkındalık sorusuyla karşılaşırsınız. Ve dilerim bu soruları yanıtlamaya yaşam boyunca vaktiniz olur. Çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.